AcundaUs Kanalı'nın felsefe, sosyoloji, tarih gayeli programı Altan Çetin ile Çetin Us'ların on birinci bölüm üçüncü kısmı yani Maverdi yolculuğumuza devam ediyoruz. Ee, tabii hemen sözü hocamıza bırakmak istiyorum. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Ee, pandemi gün, salgın günlerinde Türkçe konuşalım değil mi?
Evet, Türk, Türkçe konuşacağız.
Ee, salgın günlerinde, hatta daha kıran diyor buna eski bizim lügatımızda günlerinde e, maske, mesafe ve temizliğe dikkat ederek e, Maverdi'nin kavramlarıyla konuşacak olursak umumi nizamın iyiliği e, için e, devletin açıkladığı önlemlere riayetle hususi nizamımızı e, koruma gayretindeyiz. Böylece genel huzur olsun diye ümit ediyoruz.
Eyvallah hocam, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, hocam lafı çok da ben yani şey yapmayayım böyle. Çünkü zaten bir giriş yaptık.
Evet, devam ediyoruz.
Çok güzel bir iki şey yaptık kısmını.
Bu müteselsil üçüncü bölümümüz olduğu için bu bölümümüzde tabii e, Dürerü's Sülük fi Siyasetül Mülük e, diye e, Maverdi'nin bir kitabından yönetici ve yöneticiyle ilgili e, gerek yöneticinin ahlakı, gerek psikolojisi, gerekse izlemesi gereken yollarla ilgili e, bir takım önemli bilgilerin verildiği e, bir kısmı Maverdi'den, diğer bir eserinden düşünmeye, Maverdi'nin metni üzerinden e, düşünmeye devam edeceğiz.
Hı hı.
E, ve şöyle bir başlangıç yapalım yine. İmdi, bütün noksanlıklardan münezzeh olan Allah, açık hikmeti ve adil hükmü gereği farklılıklar kaynaşmalarına, ayrılıklar ittifak etmelerine vesile olsun diye, bakın farklılıkların kaynaşması ayrılıkların ittifak etmesine vesile olsun diye insanları birbirinden farklı sınıf ve tabaka ve hallerde yaratmıştır diyor. Sadece bazılarına yöneticilik bahşetmiş, onlara yönetimi altındakileri korumayı, yönetilenler de yöneticilerine samimiyetle itaat etmeyi vacip kılmıştır. Yöneticiyi kendisiyle kulları arasına vasıta kılmış, ondan başkasını kendisiyle kulları arasına sokmamıştır diyor. Ki burada tabii yine toplum yapısı ve toplumun üzerindeki yönetici e, vurgusunu biz e, Maverdi'nin bu eserinin hemen girişinde görüyoruz. Ki bu hükümdarların siyasetlerinde e, izlemeleri gereken yola dair inci misali öğütler, e, Dürerü's Sülük e, diyerekten.
e, kitabının ismini e, verdiğini söylüyor ki e, az önceki bölümlerimizde, daha önceki bölümlerimizde de bahsettiğimiz üzere Maverdi olaya bu kitabında da şöyle e, giriyor. İnsan kendi nefsini yönetme, yani şahsi gelişimini e, ile işe başlarsa başkalarını yönetmede daha güçlü olur. Kendi nefsini denetlemeyi ihmal ederse, bakın öz denetimden bahsediyor burada psikolojik olarak, başkalarını ihmal etmesi de daha mümkündür. Yani kendini kontrol edebilen, bu anlamda daha e, iyilik ve doğruluktan yana e, bir kontrolü olan, e, bu anlamda dostlukları olan insanlar e, toplumu da yönetirken bu manada bir e, yapı gösterirler. Ki bu anlamda hükümdara yakışmayacak bazı davranışlardan bahsediyor. Biz bunu e, şahsi gelişim meselesiyle ilgili Maverdi'nin görüşlerinde de görmüştük. Kibir tabii, onun kendini beğenme kavramı, öfke, yalan, haset gibi e, çürütücü, yozlaştırıcı e, kavramlardan olarak kibir hükümdara yakışmaz başlığıyla bir konu açtığını görüyoruz ki aynı şeyi, yani kibrin insanlar için hususi düzen içerisinde nasıl tahrip edici kötü bir etkisi varsa umumi düzeni sağlayan hükümdar açısından da öyle olduğunu söylüyor. Ki insanın kendi nefsine hüsnü zan beslemesinin, yani kibir içinde olmasının bazı sebepleri vardır diyor. Bunların en güçlüsü kibir ve kendini beğenmektir diyor. Kibir ve kendini beğenme herkeste kötü, hükümdarda ise daha kötüdür diyor Maverdi. Bu şekilde bir e, tespiti var. Ağır başlılık ve vakar, ki biz bunları Kutadgu Bilig'te de görürüz vakarın önemsendiğini. Ağırbaşlılık ve vakar övgüye kibir ve kendini beğenmekten daha layıktır diyor. Kendini beğenmenin de bazı sebepleri vardır diye bakın yine burada o psikolojiyi araştırmaya devam ediyor. Onun en güçlü sebeplerinden biri kişiyi kendi çevresindeki insanların çok methetmesi. Yalan söylemeyi ve münafıklık yapmayı ticaret malı haline getiren, devamlı hile yapan ve aldatan yağcıların övgüsüdür. Bu kimseler nifaklarına bir pazar, yalanlarına bir onay bulunca ahmakların vicdanlarına ulaşırlar ve böylece övgüyü bir vasıta yapıp buna karşılık bazı rütbeler elde ederler ve dünyalık bir bedel alırlar diyor. Bu şekilde e, yöneticinin e, kendini beğenen bir kişi haline gelebileceğine dair bir uyarı. Bakın bu tip e, siyasetnamelerde, öğüt kitaplarında aslında olandan yola çıkarak psikolojik olarak olması muhtemelin önü alınmaya çalışılmaktadır. Yani bir yönetici ağırbaşlı ve vakarlıysa övülür. Fakat o kişinin bu anlamda ahlaki bozukluğunu oluşturacak kişiler işte bu anlamda beklentisi olup da bu yağcılık, övücülük yapan e, tiplerin e, metihleri olduğuna dair burada övgüsünü yap, e, e, Uyarısını yapmış ve devam etmiş. Kişinin kendisini oyuna getirmek için yağcılık yapanlarla samimi olarak öğüt veren doğru sözlü vefakar kimseleri birbirinden ayrı tutması gerekir diye çok önemli bir ölçü daha koyuyor burada. Bakın yine aynı zamanda bir ön alma da var burada. Yani size samimiyetle öğüt verenlerle efendim oyuna getirmek için yağcılık yapanların arasını ayırmalısınız diyor. Bunlar onun iyi işlerinin aynaları ve gözleri mesabesindedir. Yani size hakikatinizi iyi dost, iyi efendim eleştiren bir kişi size kendinizi gösterir veya da size iyi bir göz gibi hatanızı, yanlışınızı ya da bilmeden yaptıklarınızı gösterebilirler diyor. Bunu önemsemek lazım. Şayet o bunu ihmal edecek olursa kendisini kandırmış, aklına karşı ikiyüzlü davranmış, doğru sözlü ve vefakar insanları bozmuş, münafıklık ve yağcılığın destekçisi haline gelmiş olur. Bunu, bu da sonunda ona zarar verir, arlanma ve kınama getirir diyor. Ee, bunun karşılığındaki peki duygu nedir? Vakarlı olmak ve susmak diyor. Vakar övülüp insana emredilmiş olunca e, bu e, çok önemli bir konu olarak gündemimize gelir diyor Maverdi. Bunlardan bazıları arzuları gerçekleştirmede aceleci olmamak, şüpheli durumlarda araştırmak suretiyle neyin doğru olduğundan emin olmak, hızlı hareket etmekten kaçınmak, tavırlarında nazik olmak, etrafında olup biten her şeyi görmemek ve susmaya devam etmektir. Çünkü susma vakarda ileri bir seviye ve lüzumsuz konuşmaya karşı daha güven verici bir durumdur. Kaldı ki hükümdar nefes alışverişi dahi dikkat çeken, sözleri dilden dile dolaşan bir kimsedir diyerek e, bu anlamda kararlarda aceleci olunmaması, vakarlı olunması e, ve dikkatli olunması gerektiğine dair bir uyarı yapıyor. Yine diğer bir uyarısı sözlerinde doğru olmak ve yalandan kaçınmaktır diyor. Yalan meselesini daha önceki bölümlerde de konuşmuştuk. Hükümdar sözlerinde doğruluğu esas alıp yalandan kaçınmalıdır. Peygamberin salat ve salat ve selam üzerine olsun şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Allah dilini düzelten ve onu başıboş bırakmayan, konuşma vasıtası dilini hak yolunda tutan, saçma sapan sözle alıştırmayıp yalandan kaçınan kişiye rahmet etsin diyerek peygamberin efendim hadisi üzerinden bu konuda uyarısını getiriyor. Hükümdarın öfkeden sakınması gerekir diyor. Bakın az önce e, ikinci bölümümüzde anlattığımız bir takım psikolojik e, efendim içerikler şu anda hükümdar üzerinden anlatılıyor bize. Hükümdar öfkelenmekten sakınır ve uzak durur. Çünkü öfke kişiyi kontrolü altına alan en kötü huydur. Yine öfke kişinin yanlışta ısrar etmesine sebebiyet veren en zararlı huydur.
Öfke baskın gelip şiddetle köpürdüğü zaman işler bozulur ve tedbir çöker. Demiştik ya tedbirin e, Medine diye. E, devletin bu anlamda, toplumun bu anlamda, genel huzurun bu anlamda yönetilmesinin merkezindeki kişi bu anlamdaki bir takım özelliklerle e, kendisine yabancılaşırsa sıkıntı çıkacak tabii. Öfke baskın gelip şiddetle köpürdüğü zaman işler bozulur ve tedbir çöker. Şayet hükümdar öfkeye düçar olursa öfkesi geçinceye kadar hiçbir işi devam ettirmesin, hiçbir hükmü uygulamasın diyerek uyarısını yapıyor. Hükümdar diyor yanlışta ısrarcı ve inatçı olmamalı diyor Maverdi. Hükümdarın yanlışta ısrarcı olmaktan ve inatçılığı sürdürmekten de kaçınması gerekir. Bu huy öfkenin dostu, harap olmanın ahbabıdır. Akıl ve reye tabi, yani görüşlere danışmaya tabi olmak övgüye daha layık, işlerde yumuşaklık ise daha yerinde bir davranıştır. Bu da sadece öfkesinden korkulan ve ezici, ezici gücünden çekinilen kişide olur diyor. Bu durumda hükümdar öfkelenmek yerine öfkelenmiş gibi görünmelidir. Çünkü öfkelenmiş gibi görünmek onun kendi fiilidir ve istediği noktada durdurabilir. Yani hükümdar devleti yönetirken öfkelenmiş gibi yaparak işleri düzenlemek için bu unsuru belki kullanabilir ama hakiki öfke işlerin gidişatını bozar diyor. Şüphesiz eğitmek için cezalandıran kişi doğru yapmıştır. Öfkesinden dolayı cezalandıran ise yanlışa düşmüştür diyor. Yani karşısındakini bu anlamda hatasından dolayı kendisinin kontrolünü kaybetmeden, iç efendim denetimini yitirmeden karşısına bu karşısındakini düzeltmek için bu anlamda bir ceza faydalıdır ama öfkesinden dolayı kendini kaybedip insanlara ceza vermek farklı bir şeydir diyor. Zorluklara sabır göstermek diye bir başlık açmış. Ansızın bunlardan biri başına gelecek olursa başkaları kaygılanırken hükümdar sabredip kendisini tutar. Onlar tedirgin olurken o vakarlı durup tedbirli davranır. Böylece başkalarına karşı hükümdarın üstünlüğü ortaya çıkar diyor. Sır saklamak bu anlamda önemli bir e, yetenek ve özellik olarak efendim ifade ediliyor kitabın içerisinde. İstişare etmek çok önemli başlıklardan biri. Biliyorsunuz medeniyetimizde de çok önemsenir. Hükümdar sırrını açığa vurmamak için aklına geliveren ilk şeyle ve kendi düşüncesinin sonuçlarına göre davranmaması gerekir. Başkasının görüşünden istifade etmelidir. Hatta tecrübelerin olgunlaştığı, kabul görmüş ve olayların arkasında yatan sebepleri bilen, akıllı, bilgili, güvenilir ve takva sahibi kişilerle istişarede bulunmak gerekir diye açıyor.
Hükümdar, bakın burada bir usul de anlatıyor. İstişare edeceği kişileri bir araya getirmesin. Yoksa ortaya tek görüş çıkar ve aralarında kin tohumu ekmiş olur. Biriyle yaptığı istişarenin sonucunu istişare ettiği diğer kimseyle paylaşmasın. Zira doğrudan pay sahibi olmak ümidiyle bunların her biri kendi düşüncesini yüceltmeye kalkar diye bir yöntem de söylüyor. Yine merhamet ve yufka yüreklilik diye bir başlık var. Birincisi yufka yürekli ve merhametli olmaktır. Yufka yüreklilik ve merhamet dengeli ve yerinde olduğunda övülür. Baskın olur ve yersiz kullanılırsa yerilir diyor. Yani bu anlamda insanlardaki merhamet ve yöneticideki yufka yüreklilik duygusunun belli bir dengede olması gerektiğini söylüyor. Yine aynı şekilde sertlik ve kabalığı anlatıyor. Bunun zıttı ikinci huy ise sertlik ve kabalıktır diyor. Bu huy baskın olursa suçlular hakkında sınırları aşmaya, takva sahibi suçsuzları da cezalandırmaya sebep olur. Bu da birbiriyle ülfet eden insanların yabancılaşmasına, bakın bu toplumun yapısını bozar diyor. Toplum çünkü bir ülfet halidir. Bir şeyler, bir sebepler etrafında birleşmiştir insanlar. Birbiriyle bütünmüş insanların dağılmasına ve samimi kimselerin birbiri hakkında suizan etmesine yol açar diyor. Bu çok önemli ve ciddiye alınması gereken bir uyarı. Cömertlik ve lütufkarlık diğer bir başlık. Üçüncü huy cömert ve lütufkar olmaktır. Bu huy sınırında durursa övgüye layık olur. Sınırı ise ihtiyaç halinde ihtiyaç duyulan şeyi karşılıksız vermek ve bunu gücü ölçüsünde hak eden bir kişiye ulaştırmaktır. Bu anlamda sınırı açarsa saçıp savurmaya, malı boşa harcamaya başlar diyor. Cimrilik ve eli sıkılık. Bu huyun zıttı, yani bakın e, aynen e, genel e, ahlak kitaplarında olduğu gibi burada mefhum-u muhalifleriyle birlikte anlatıyor. Cömertlik ve lütufkarlık, cimrilik ve eli sıkılık ki bunun orta yolunu e, öğretsin. E, saygın kişilerin uzaklaşmasına, seçkin ve sıradan insanların kınamasına, dost gönüllerin terk etmesine, düşman dillerin uzamasına sebep olan cimrilik ve eli sıkılıktır. Bu huy hıyaneti emanete, iki yüzlülüğü samimiyete tercih etmekle neticelenir. Çünkü hükümdar samimi ve emin kişiyi cimri ve hain gibi mahrum bırakır. Samimi olanı tercihe layık görmezse hainliği tercih etmiş olur. Sonra o mahiyetinde çalışanlara çirkin kazançlar, mide bulandırıcı istekler ve rüşvet alma kabilinden şüphe kapılarını açar diyor Maverdi. Hasetten kaçınmak. Hükümdar kendisini başkalarının hasedinden korur diyor. Hayırda yarışmak diğer bir madde. İyilikleri başa kalkmaktan kaçınmak. Hükümdar iyilikleri başa kalkmaktan ve iyiliklerle böbürlenmekten uzak durur diyor. Saltanat işlerini gözlerin, gözden geçirmek. Hükümdarın bir adeti de gündüz yaptıklarını geceleyin gözden geçirmek olsun diye bir tavsiyede bulunuyor. Yani işleri günlük yapıp günlük kontrolde olmak. İfrat ve tefrit.
Bilinmeli ki hükümdar yaptığı işlerde üç şekilde davranmış olabilir. Ya işleri yaparken orta bir yol tutup ölçülü bir tavır sergilemiştir ki bakın burada e, mefhum muhalifiyle kavramları anlatırken aslında o itidal noktasını göstermeye çalışıyor. E, ki bütün işlerde adalettir diyor. Adaletli olmuştur diyor orta yolda. Yahut aşırı gitmiş ve ihmalkarlık göstermiştir. Aşırı gitme ve ihmalkarlığın her ikisi de orta yoldan sapma ve haktan uzaklaşmadır. Yani ifrat ve tefritten uzaklaşma, itidalden kopma. Tedbiri elden bırakmama. Hükümdara diğer bir tavsiye. Hükümdarın uyanıklığı ve tedbiri elden bırakmasın. Kadere tevekkülü tedbiri elden bırakmaya götüren bir yol edinmesin. Filozoflardan birine dendi ki tedbirli olmak nedir? O da şöyle dedi. Olabilecek şeylere karşı temkinli olmandır. Denildi ki acizlik nedir? Olabilecek şeylere karşı güven içinde bulunmandır. Hükümdar uğursuzluğa inanmaktan kaçınır. Çünkü sağlıklı düşünmeye bundan daha fazla zarar veren ve tedbiri bundan daha fazla bozan bir şey yoktur diyor. Hükümdar raiyeye yani halka örneklik teşkil eder diyor. Yani hükümdarın yaptıkları iyilikler ya da kötülükler bu anlamda halk tarafından örnek olarak alınır ve uygulanır diyor. Ki ilerleyen kısımlarda Maverdi siyasetnamesinde din ve devlet ikiz kardeş gibidir. Bunların hiçbiri diğeri olmadan varlığını koruyamaz. Çünkü din temel, devlet ise bekçidir. O, onun konuştuğu dünyada bugün nasıl seküler, pozitivist bir hayat tarzı insanlığın oluşturduğu toplumun ilkelerini, esasını belirliyorsa Orta Çağ içinde ya da belki insanlığın başından beri, belki şu anda din çok belirleyici bir unsur ki o toplumun temel yapılarını din oluşturmaktaydı. Devletin mutlaka bir temeli, dinin de mutlaka bir bekçisi olmalıdır. Zira bekçisi olmayan şey kaybolmaya, temeli olmayan şey de yıkılmaya e, mahkumdur diye çok e, güzel bir benzetmesi var. E, tabii hükümdarların iyisi iktidarını din ile koruyan değil, iktidarı ile dini koruyan, zulmüyle sünneti öldüren değil, adaletiyle onu yaşatan ve iyi yönetimiyle halkı koruyan hükümdardır. Bu sayede o iktidarının dayanaklarını sağlamlaştırmış, devletinin temelini yükseltmiş, kulları hakkında Allah'ın emrine uymuş olur. İktidarını din ile koruyan değil, iktidar ile dini koruyan diyor. Adil siyasetin dayandığı temeller.
Rağbet, yani insanları iyi ve güzel olana teşvik etmek, rahbet, korkutma ve insaf diye üç ilke veriyor. Rağbet, insanları kaynaşma ve güzel itaate yöneltir. Şefkat göstermeye ve samimiyet sergilemeye sevk eder. Bu da yönettiği ülkeyi koruma yollarının en güçlüsüdür. Denilmiştir ki senin iyiliğine güvenen iktidarından çekinir. Rahbet ise katı muhalefeti önler, fesatçıların eylemlerine engel olur. Rahbet iktidarının istikrarını sağlayan en güçlü yöntemlerden biridir. İnsaf ise halkın durumunun kendisiyle düzeldiği ve memleket işlerinin kendisiyle nizam kazandığı adalettir. Denilmiştir ki yönetimde adil davranan yardımcılara ihtiyaç duymaz. Filozoflardan biri şöyle der: hükümdarlık küfürle devam eder fakat zulümle devam etmez. Ve yine Erdeşir'den naklettiği bir bilgide hükümdar adaletten yüz çevirirse halk da itaatten yüz çevirir der. İnsafın uzantısı olan intisafa gelince bununla yönetim güçlenir ve mallarda bolluk sağlanır. Alınması gereken malı almamak ve alınmaması gereken malı almak adalet değildir. Adalet bunların ikisinin de gereğini yapmaktır. Yani yönetim bir itidal meselesidir. Filozoflardan biri şöyle demiştir: yönetim ehliyetli görevlileri, ehliyetli görevliler ihsanda bulunmayı, ihsanda bulunmak malı, mal ise adaleti gerektirir. Bakın adalet dairesi diye bizim efendim e, Kutadgu Bilig'te, İbn Haldun'da ve Ahlaki Alaiye'de gördüğümüz adalet dairesinin e, bir yönetimini, bir e, tezahürünü biz Maverdi'nin bu kitabında da bulmuş olduk. Yönetim ehliyetli görevlileri, ehliyetli görevliler ihsanda bulunmayı, ihsanda bulunmak malı, mal ise adaleti gerektirir diye bir mantık e, çizgisi kuruyor e, Maverdi kitabında. Ve tabi halkın hükümdara eşit davranması gerektiğini söylüyor. Hükümdarların biri bir zahide kurtuluş yolunun ne olduğunu sorar. Zahid der ki kurtuluş üç şeyledir. Yargılamada adil ol, eşit paylaştır, kendini halktan biri gibi say. Bu şekilde ifade var. Hükümdar halktan iyi olanlara ikramda bulunmalıdır diyor. Ee, hükümdarın halktan iyi insanları ayırıp onlara ikramda bulunması ve onları kendine yaklaştırması, kötülerini de kendinden uzaklaştırıp ıslah etmek için cezalandırarak onlara hakim olması gerekir diyor. Bu davranışıyla o iyilerin konumuna özendirmiş, kötülükten de uzaklaştırmış olur diyor. Hükümdarın ilim ehline ehemmiyet vermesi gerektiğini söylüyor. İlme gelince hükümdara bunun faziletini bilmek, ilimle vasıflanıp ilim ehlinden kabul edilmesi için ilim ehlini yakın dost edinmek yaraşır diye bir efendim tavsiyesi de var. E, ve nihayet bitirirken adalet ve ihsan başlığı var.
Bilinmeli ki zulümdeki çirkinlik, adaletteki güzellikle ters orantılıdır. Zalimin yönetiminden uzak durmak, adil kişinin yönetimine duyulan arzu ölçüsündedir. Bu bakımdan hükümdara yakışan yönetime adil kimseleri getirmek ve halka ihsanda bulunmak suretiyle hüküm sürdüğü günlerin arzulanmasını sağlamaktır. Bakın çok ilginç bir yönetici açısından psikolojik bir sınır çiziyor. Yönettiği günlerin halk tarafından arzulanması kavramı. Çünkü devletiyle halkına bedenen sahip olabilse de gönüllerine ancak ihsanıyla sahip olabilir diyor. Çünkü devletiyle halkına bedenen sahip ol, olabilse de gönüllerine ancak ihsanıyla sahip olabilir diyor Maverdi. Evet, bu kitabında da görüleceği üzere bizim daha önceki bölümlerimizde ele aldığımız e, kendilik bilgisi, kişilik gelişimiyle ilgili e, ve devletle ilgili çizdiği genel çerçeveleri biz hükümdar özelinde ele almış olduk. E, bundan sonraki bölümümüzde ise iyi bir yönetimin gelişmesi, ortaya çıkması için neler olması gerektiğini de değerlendirerek herhalde Maverdi bölümümüzü de nihayetlendirmiş olacağız. Evet, bununla iktifa edelim Anıl Bey. Bu bölümümüzü de bu şekilde tamamlamış olalım.
Ağzına sağlık hocam. Ee, yine hocam çok özür diliyorum ama hani ben de e, bu tarafta dinlerken e, bir de tarihçi olmanın verdiği, tarihçi de değiliz de gerçi öğrencisi olarak e, verdiği şeyi böyle düşününce geçmişte bugünü falan böyle e,
Estağfurullah. Evet. Estağfurullah. Evet. Bu metinlerin özelliği bu zaten. Zamanının üstüne çıkabilmiş. Hangi zaman e, konuşsanız e, sanki e, o eski zamandan değil de sizin zamanınızdan konuşuyor gibi olabilen şeyler zaten klasikleşiyor. Hem e, edebiyatta hem felsefede hem sanatta e, bu düzeye yükselebilmiş metinler, e, klasik metinler oluyorlar ve o kadim e, anı ve geleceği de bu anlamda kuracak ya da insanları bugün dahi olsa uyarabilecek, e, önlerine ayna tutacak ya da onlara göz olacak bir özellik taşıyor. Belki klasiklerin en önemli özelliği de bu. Bize ayna tutmaları ya da bize göz oluşturmaları, anını, anımızı doğru anlayıp açıklamamızı ve geleceğe bu anlamda yürümemizi sağlamalarıdır.
Maverdi de bayağı billur ve e, parlak bir ayna hocam.
Çok tabii, evet, evet. Çok açık bir şekilde ortaya koymuş, hakikaten incelenmesi, çalışılması gereken önemli bir kişi.
Yani bu noktada çok açık.
Kitaplarıyla, düşünceleriyle Maverdi önemli bir değer yani medeniyetimiz açısından.
Eyvallah hocam. Ee, Üçüncü kısmında böylelikle e, sonuna gelelim. E, tabii bu kısmımızı bitirirken yani dördüncü kısma belki son, belki de e, yani son derken e, çok konuşulacak tabii ki de çok şey var.
Evet. Evet.
Biz belli konulara değiniyoruz.
Evet. Tabii.
Yani kitabın genelini anlatmıyoruz ya da Maverdi'nin genel fikirlerini şey anlatmıyoruz.
Tabii ki, tabii.
Belli başlı öznel konular üzerinden e, devam ediyoruz.
Tabii.
Bizim de değindiğimiz yani Mercek tuttuğumuz bu konuların belki sonuncusu olacak, son video olacak dördüncü kısım.
Evet.
Belki de devam da ederiz tabii, o da
Tabii ki Farabi, Gazali ve İbn Haldun vesaireyi konuştuğumuz ya da Kutadgu Bilig'i konuştuğumuz çerçevelerle birlikte e, takip edilirse Maverdi bölümü de orada büyük bir bütünlüğü e, izleyicilerimiz da görecekler ve e, bu metinlerin nasıl bize önemli e, bir medeniyeti, kültürü anlattığını da görmüş olacaklardır diye o faydayı sağlamasını umut ederek bitirmiş olalım.
sağlayacaklardır. Eyvallah hocam. E, o zaman üçüncü kısmı nihayete erdiriyoruz. Bitirmeden önce yine e, artık klasikleşen ne yazık ki şartlardan dolayı e, salgınla alakalı uyarımızı da yapalım hocam.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet. Maske, mesafe ve temizlik diyoruz.
Eyvallah. E, gerekli mesaj yerine varmıştır.
Eyvallah.
E, teşekkürler hocam.
Esen kalın.
Siz de esen kalın.
Sağlıkla kalın efendim.
Takipçilerimiz de izleyenlerimiz esen kalsınlar.
Huzur diliyoruz.
Huzur diliyoruz hepinize. Dördüncü kısımda görüşmek üzere inşallah.
Eyvallah.